Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yüklemeyi öğreneceğiz. Önce arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Tabii siz birlikte Google'a gidin. Bizim tablet böyle. Android oyun yazıyor arkadaşlar. Android oyun yazıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Burada kuruş işareti var ya, ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar iniyorsunuz. İstediğiniz parolayı yaz, yazın. Şimdi biz mücerref, mücerref yapacağımız için mi mücerref zaten burada çıkıyor arkadaşlar. Ona tıkladık ya. Sonra böyle oluyor. Sonra gidiyoruz. Oyuna devam diyoruz. Sonra arkadaşlar bakın. Burada resimleri var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. altı saniye bekle diyor. altı saniye bekliyoruz. Oyun indir diyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya tıklıyoruz, hemen çık. Sonra arkadaşlar burada üç saniye burada böyle bir yazı çıktıktan sonra tıklıyoruz, hemen çık diyoruz. Böyle. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Oyun indire tıklıyoruz. Oyun indire tıklıyoruz. Bakın in, indiriyor. İptal diyoruz. Neden iptal dedik arkadaşlar? Zaten benim Minecraft'ım var. İşte arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Ben size bir daha göstereyim. Şöyle her taraftan çıkayım. Buradan da çıkayım. Çık. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Buraya Minecraft yazıyorduk. Zaten orada kendi yazılmış arkadaşlar. Sonra gidiyoruz. Oyuna devam diyorduk. Biliyorduk arkadaşlar. Burada Minecraft resmi çıkıyordu. Çok mu gittim, ne yaptım? Çok gitmişim arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Böyle bir işaret var. Buraya tıklıyoruz. altı saniye bekle işareti çıkıyor. Arkadaşlar altı saniye bekliyoruz. Oyun, oyun indire tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra burada dört saniye bekliyoruz. Buna tıklıyoruz. Sonra da çık böyle yapıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Oyun indire tıklıyoruz. Oyun indiriyor bakın. Bakın. İndiriyor. O yüzden iptal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda hoşça kalın.